Biraz da taşın üstünde güneşleneyim. Oh, ne güzel bir güneş varmış. Ha. Evet, merhaba Sebastian. Gerçekten de çok güzel bir gün. Hop. Hoppa. Hoppa. Evet, bugün çok güzel bir gün. Deniz son derece temiz ve dalgasız. Hop. Evet. <laughs> Çok eğlenceli. <laughs> Ben de Sebastian ve Flounder gibi kenara geçip güneşleneyim. Oh, ne kadar güzel. Çok güzel. Aa, arkadaşlar, kocaman bir dalga buraya yaklaşıyor. Amanım. Aa, yardım edin. Susuz ölebilirim. Yardım edin. Sebastian, hemen Flounder'a yardım edelim. Yapamıyorum. Olamaz. Yapamıyorum. Aman tanrım, şimdi bu kedi Flounder'ı yiyecek. Dışarıda kimse yok mu? Yardım edin. Yardım edin lütfen. Ne oluyor? Bir ses duyuyorum. Kış kış kedicik. Ah, iyi misin Flounder? Ama sen susuzluğa dayanamazsın ki. Hemen seni suya koyalım.
Aa, Flounder kurtuldun. Çok sevindim. Aa, çok seviyorum seni. Flounder, senin için çok korktuk. Korkmayın arkadaşlarım. Şimdi sizinle beraberim ya. <laughs> Yuppi, yaşasın. Arkadaşımı kurtardın. Çok teşekkür ederim. Senin için ne yapabilirim? Ben hep hayatımda Prenses Sofya olmak istemiştim. Ama bu mümkün değil. Benim için her şey mümkün. 1, 2, 3. İşte Sofya. Çok teşekkür ederim Ariel. Çok mutlu oldum. Ama sen suda yaşıyorsun. Bir daha seni göremeyecek miyim? Ben sana bu sihirli mercandan yapılmış kolyeyi hediye ediyorum. Beni görmek istediğin zaman denize gel, kolyeyi tak ve ben her zaman seni bulurum. Teşekkürler Ariel. Çok güzel. Tıpkı Ariel'in saçları gibi. Kıpkırmızı. İyilikle kal güzel kız. Ben gidiyorum. Hoşça kal.